Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır yoktum ve köye gitmeden önce tattığım bu milkshake'i yapıp sizinle paylaşmak istedim. 4 adet şeftalimi doğruyorum. Kavunumu, 1 adet kavun. Onu da parçalıyorum. Ölçülerim tamamen kendim kafamdan. Güzelce parçalayıp öğütüyorum. Bu çok önemli. Ne kadar ince parçacıklı olursa o kadar daha iyi olur. Benim blenderım hepsini almadı. İki seferde parçalayacağım. Evet. Şimdi kalan kavunlarımı da parçalıyorum. Kavunlar daha kolay parçalanıyor. Şeftali biraz daha uzun sürüyor. Şimdi karışımlarımı geniş ve derin bir kaba aldıktan sonra glutensiz olan ve sıklıkla kullandığım bu dondurmayı içerisine koyuyorum. Bu raddede, yani bu aşamada buz da koymam gerekiyor. Fakat havalar soğuk olduğu için buz ilave etmedim. Sütümü ilave ettim ve parçalamaya geçiyorum. Bu dondurma yaklaşık 400 gram. Bal ilave ediyorum. Balı tamamen tadını ne kadar şekerli istediğinize göre değişir. Balınız yoksa şeker de ilave edebilirsiniz. Ben az bal ilave ettim çünkü kavunum çok tatlıydı. Çok şekerli de sevmediğim için balını biraz az ilave ediyorum. Bu arada her şeyi göz kararı ilave et diyorum ama gerçekten çok güzel bir tat elde ettim. Tamamen iyice parçaladıktan sonra servis yapacağım. Burada biraz zorlanıyorum. Parçalaması biraz beni uğraştırıyor. Bu glutensiz dondurmayı nereden aldığımı merak ediyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Reklam içermemesi açısından burada söylemiyorum. Çok güzel bir şekilde parçalamaya devam ediyorum. Bence hazır servise. Servise alıyorum. Evet. Birazdan tadına da bakacağız. Çok güzel görünüyor. Buzla içebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Hava bugünlerde serin olduğu için ben buzla içmiyorum. Tadı çok güzel olmuş.